Bütün siyasi partiler bir seçim beyannamesi hazırlar ve bu genelde halklara verilen vaat şeklindedir. Ee, biz bunu bir vaat olarak görmüyoruz. İşte kadınlara şunu yapacağız, şöyle yapacağız değil. Biz kadınlar gerçekten nasıl bir kentte yaşamak istiyoruz? E, ya da diyelim ki kentte kadınların yaşadığı sıkıntılar, sorunlar nedir? E, mesela neyden kaynaklanır bu sıkıntılar? Ve belediyeler, yerel yönetimler alanı buna nasıl çözümler üretebilir noktasında e, aslında bir araya çok defa geliyoruz. Ve bu gündemlerle aslında neler yapılması gerektiği üzerine de tartışmalar yürütüyoruz. Ee, biz Kürdistan'da biliyorsunuz e, bir ön seçim çalışmasıyla e, adaylar e, belirlendi. Ve biz buna dedik ki yerel demokrasi aslında e, güçlendirmek açısından önemli demokrasi şöleni demiştik. Ama aynı zamanda partilerin e, sorunlara politika üretirken, yani çözüm odaklı politika üretirken de tam da yerelden başlaması gereken bir mesele. O yönüyle de seçim beyannameleri aynı zamanda sorunlara dair siyasi partilerin politika ürettiği belge ise eğer, o belgenin de aslında birebir muhataplarının, öznelerinin e, yine bizler olması gerektiğini düşünüyoruz. E, bizler özellikle Kürt Kadın Hareketi olarak hani bu sisteme uzun zamandan beri müdahale ediyoruz. E, işte bir yandan eşit temsiliyeti sağlama, eş başkanlık sistemini hayata geçirme, işte kadın politikalarına dair çalışmalar yürütme. E, ve biz bunları yaparken aslında mahallede, iş yaşamında, e, işte üretim alanlarında kadınların e, yaşadığı sorunlarıyla beraber temas ederek e, ortaya koyuyorduk. Yoksa hani eş başkanlık sistemi geldiği zaman sorun çözülecek değil. Eş başkanlık sistemiyle mahalledeki kadın, iş yaşamındaki kadın e, yerel yönetimlere sözünü ürettiği zaman aslında bazı şeyler çözülebiliyor. Bizler seçim beyannamemizi kadınlarla birlikte hazırlıyoruz. Yani bir masa başında kadınlara işte şu vaatler olsun şöyle yapalım değil. Ee, hem geçmiş dönemin deneyimleri, mücadele hatları, e, sonuçta her bir arkadaşımız burada bir yandan kurumu temsil ederken aslında kadınların yaşamlarına dokunan yerde çalışmalar yürütüyorlar. E, ve e, sorunları e, ele alırken de ne olması gerektiğini aslında hepimiz biliyoruz. Ve bu yüzden de durmadan mücadele ederek aslında gündemler oluşturuyoruz.